Apple enteresan bir şekilde depolama konusunda çok takıntılı bir firma. M4 Max işlemcili bir MacBook Pro almak istediğinizde 1 TB olarak zaten geliyor. Ama bunu biraz 8 TB olsun, en üst versiyona çıkarayım derseniz bunun için sizden tam 110.000 TL fark istiyor. Yani sadece 7 TB için 110.000 TL. Apple'ın en çok satan ürünlerinden birisi olan MacBook Air'de yıllarca 128 GB olarak satıldı.
Piyasaya ne?
Şu anda da zaten 256 GB ile satılıyor. Sıradan bir Android telefon aldığınızda bile zaten 256 GB ile beraber geliyor. Yıllarca iPhone'ların en çok satacak kapasitelerini satışa koymadılar. 64 GB'lık iPhone modelinin 128 GB'lık versiyonunu satmıyorlardı. Ve ücretsiz iCloud üyeliğinizde sadece 5 GB. Gerçekten Apple bu konuda takıntılı. Şimdi gelin bu Apple'ın saçma takıntısından dolayı aldığımız düşük GB'lı MacBook'ların depolamasında nasıl yer açarız anlatayım. Arkadaşlar 3 farklı başlıkta değerlendireceğim bu konuyu. Hepsi çok basit olacak ve herhangi bir uygulama kullanmayacağız. Birincisi farkında olduğumuz, bizim birebir kullandığımız dosyaları temizleyeceğiz ama çok kolay bir yöntemle. İkincisi farkında olduğumuz, bildiğimiz ama böyle yani oha bu kadar yer kaplıyor mu bu, yani ne alaka ya da işinize yaramayan dosyalar olacak. Onları göreceksiniz, fark edeceksiniz. Farkında olmadığımız ama kullandığımız dosyalar. Bir de hem farkında olmadığımız hem de bilmediğimiz sistemin içinde duran abuk subuk dosyalar olacak. Bunlar neler, hepsini tek tek anlatacağım ve çok kolay bir şekilde hepsini sileceğiz, yok edeceğiz. Mac'te bir yer açacağız. Hemen başlayalım. Videoya başlamadan önce göstereceğim bu iki ayarı mutlaka yapmalısınız. Boş bir klasöre gelin. Örneğin belgeler klasörüne. Şuradaki belgeler yazısına sağ tıklıyorum ve burada kullanıcı adınıza gidiyorsunuz. Burası sizin kütüphaneniz. Buradayken Command J tuşlarına basıyorum ve karşımıza gelen ekranda kitaplık klasörünü göstere tıklıyorum. Saptanmış olarak kullan deyip kaydedelim. Bakın buraya kitaplık klasörü geldi. Bir de hemen şuradan liste görünümüne geçin ve Command Shift nokta tuşuna basın. Gördüğünüz gibi gizli klasörleri de bu şekilde açmış olduk. Birincisinden başlıyorum arkadaşlar. Hemen buradan sistem ayarlarına giriyoruz. Tabii Mac'i en son sürümüne güncelleyin. Benim şu an en son sürümde hakkında diyorum ve macOS sürümüm 15.5. Yeni Sequoia'yı kullanıyorum. Burada şimdi genel sekmesine geliyoruz. Depolamayı yöneteceğimiz için burada saklama alanı bölümü var. Buna tıklıyorum. Burada biraz bir kahve molası verebilirsiniz. Bir hesaplamalar sürüyor açıkçası. Burada zaten göreceğiz işte sistemde ne kadar ne yer kaplıyor. Her şeyi göreceğiz. Çok kolay bir şekilde temizleyeceğiz. Zaten birinci yöntem kendi dosyalarımızı temizlemek olacak. Şu an Mac'te 305 GB yer kaplıyor arkadaşlar. Kullanılan dosyalar bakalım kaça düşecek göreceğiz. Şimdi bunun yükseldiğini görüyorsunuz çünkü ben ekran kaydı ve ses kaydı alıyorum. Dolayısıyla yani yükselmesi normal şu anda. İlk yapacağınız şey dedim ya, bildiğimiz dosyalar, uygulamalar. Bakın burası tamamen boyuta göre sıralıyor ve her şeyi açık bir şekilde görebiliyorsunuz. Çok güzel bir uygulama kaldırma bölümü burası. Bakın bütün en çok yer kaplayan uygulamaları görüyorum. Atıyorum yani şurada GarageBand var. Yani müzisyen değilseniz GarageBand içinde geliyor bu sistemleri. Silebilirsiniz yani müzik uygulaması. Bunun gibi böyle Apple'ın Bilmediğiniz, kullanmadığınız bütün uygulamalarını küçük ya da büyük silebilirsiniz. Mesela ben GeForce Now'ı sileceğim. 814 GB yer kaplıyor. Bir ara oyun oynamıştım. Artık işim yok, sileyim, temizlensin. Bunun gibi bakın uygulama kaldırmak da aslında bu kadar basit. Bir tane uygulama ben örnek olsun diye sildim. Aslında sileceğim daha çok uygulama var ama videoda şimdi uzatmak istemiyorum. Bakın burada müzikler, müzik çalışmaları vesaire. Şimdi müzik çalışmaları dediği de aslında biraz önceki GarageBand ses arşivi. Gördünüz mü? Eğer sizde varsa silebilirsiniz kullanmıyorsanız. Ben kullanıyorum. Şimdi burada en çok yer kaplayan kısım şuradaki belgeler kısmı olacak. Ve burada bir de sistem verileri var. Bunları tabii ne olduklarını bilmiyorsunuz ama birazdan öğreneceksiniz. Şimdi burada belgelerin yanındaki i'ye tıkladığım zaman bambaşka bir tarayıcı açılıyor burada. Evet, biz burada belgeleri görüyoruz. Yine aynı şekilde büyüklüğüne göre sıralanan dosyaları görüyoruz. Bu dosyalar bu bilgisayarın içinde bulunan tüm dosyalar. Hepsini sadece boyuta göre hangi klasörde olduğu falan önemsiz sıralıyor arkadaşlar. Bakın benim burada bir tane Final Cut dosyam var. Şurada Apple AI dediği benim videolarım. Tabi videolarım çok fazla yer kaplıyor doğru açıkçası. Mesela ben bu videoyu artık silebilirim, hani işim yok. Direkt sil dediğimde silecek. Tabi burası tamamen kişisel bir bölüm olduğu için size özel. Ama mesela indirilenler sekmesi var. Bakın burada birkaç tane sekme var. İndirilenlere geldiğinizde olay değişiyor tabi burada. Yani birçok dosya var. İndirdiğim, işimi bitirdiğim, artık yani silebileceğim bir sürü dosya var. Silebilirim. Desteklenmeyen uygulamalar ve dosya tarayıcıya geleceğim. Desteklenmeyen uygulamalar var. Burayı bir gözden geçireceksiniz ve sileceksiniz. Bu arada mesajlar diyor ya, bu mesajlar da mesela benim 1.1 GB. Şöyle bir baktığım zaman burada birçok dosyayı görüyorum. Mesajlaştığınız, birbirinize gönderdiğiniz dosyaları görüyorsunuz. Mesela şöyle bir video var en çok yer kaplayan. Şimdi ben bu videoyu kendim çektim zaten, hani iCloud'umda var. Çok da güzel bir video. Arkadaşıma göndermiştim. Şimdi bunu artık silebilirim yani, hani değil mi? Bununla işim yok, silebilirim gibi. Bu şekilde silebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. Ama ondan önce bu videonun sponsoru UPDF'ten bahsetmek istiyorum. Kendileri 2.0 versiyonuna güncellendi. UPDF ile PDF dosyalarınızı sanki bir Word dosyası gibi düzenleyebilirsiniz. Yapışkan notlar, görseller, stickerlar, damga ve imza ekleyebilirsiniz. Sayfa düzenleme aracıyla yeni sayfalar ekleyip çıkarabilir, sayfaların yerlerini kolayca değiştirebilirsiniz. Yeniden boyutlandırma, arka plan ve filigran ekleme gibi yetenekleri de var. Gelişmiş OCR özelliğiyle bir kitap sayfasını dijitale aktarabilir ve dilediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Yeni AI asistan özelliğiyle bir belgenin özetini çıkarabilir, çevirebilir, hatta tek tıkla zihin haritasını çıkarabilirsiniz. Ona belgeyle ilgili bir soru sorduğunuzda da anında cevaplayabiliyor. UPDF toplu halde PDF sıkıştırma, OCR tarama, filigran ekleme gibi görevleri ve daha fazlasını yapabiliyor. Mac, iPhone, Android ve Windows cihazlarınızda kullanabilirsiniz. Tabii UPDF'i tek seferlik alıyorsunuz arkadaşlar ve işte ömür boyu kullanabiliyorsunuz. Ömür boyu update de veriyorlar. Böyle olunca işte Acrobat vesaire gibi programlara göre çok daha uygun fiyata geliyor.
Şimdi 2.0 versiyonuyla beraber kampanya da yapmışlar. Lansmana özel fiyatlarıyla beraber linkleri hem açıklamalar kısmına hem de yorumlara sabitleyeceğim. AI versiyonunu sadece aylık abonelikle veriyorlar. Onun da bilgisini vereyim. Gelelim ikinci bölüme. Burası kullandığımız zaman yer kapladığını farkında olmadığımız dosyalar. Ne demek istiyorum? Bakın şu son güncelleme ile beraber Apple şöyle bir şey yaptı. Hemen gösteriyorum size. Şimdi duvar kağıdını değiştir dediğimde anlayacaksınız. Böyle bir hareketli duvar kağıtları getirdiler Apple TV'lerde olan. Bakın burada bunlar. Tıkladığım zaman çok güzel duvar kağıtları. Bu duvar kağıtları özellikle ekran kilidi açıkken çok güzel drone görüntüleri bunlar. Bunları böyle bir göz gezdirdiyseniz şimdi fark edeceksiniz. Mesela San Francisco'da gece videosuna tıkladım. Bir türlü gelmiyor, iniyor. Benim internetim çok hızlı. Şu an 700-800 megabit alıyorum. Bakın bayağı bir sürdü lan dedim. Bu ne kadar böyle yani, ben hepsine de tek tek baktım yani birçoğuna. Siz de böyle baktıysanız şöyle bir saçmalık oluyor. Bunlar inanılmaz yer kaplıyor ve farkında değilsiniz arkadaşlar. Ve çok güzel ki Apple <laughs> mühendisleri buraya bir silme ya da belleği temizleme tuşu koymamışlar. Yani bunlara sadece bakmanız bile gigabaytlarca yer kaplıyor. Şimdi bunu göstereceğim size nasıl yer açıldığını. Ya buna baktıysanız eğer şu an var ya oha diyeceksiniz. Hemen şimdi şöyle bir masa üstüne tıklayın arkadaşlar. Yukarıda Finder yazısını göreceksiniz. Yani Finder'dayken git deyin. Buradan klasöre git diyorsunuz. Klasöre git dediğinizde ben buradaki yolu zaten açıklamalar kısmına koyacağım. Kolaylıkla buraya kopyala yapıştır yaparak gidebilirsiniz. Şimdi böyle bir yola geldik. Bu yol işte bu videoların durduğu yer arkadaşlar. Bakın büyüklüklerine göre sıralı ve buradaki 4K SDR 240 FPS yazan klasör içinde birçok video var. Bu videolar işte benim sadece kullanır mıyım acaba diye şöyle bir baktığım ekran koruyucular ve gördüğünüz gibi 15 GB yer kaplıyor. İşte buradaki videoları sildiğinizde 15 GB yer açacaksınız bir anda. Muazzam bir yer kazancı. Çünkü bunlar yer kaplıyor ama haberiniz yok. Böylece bunları silerek kurtulacaksınız. Şimdi ben silmeyeceğim. Çünkü 3. bölüme geçiyorum şimdi. Detaylı ve bizim farkında olmadığımız dosyaların silindiği bölüme geçiyorum. Dolayısıyla burada dursun çünkü şimdi biz buradan direkt gittik. Kolayca yerini bulduk ama birazdan detaylı bir şekilde de bu dosyaların izini sürüp bulacağız. Şimdi tekrar geliyorum genel bölümüne. Saklama alanındayım yine. Şu belgelere tıklamıştık ya, burada bütün belgeleri görmüştük. Şimdi şu sağ tarafta dosya tarayıcı var. Bakın dosya tarayıcıya tıklıyorum. Birçok klasörü gösteriyor bana. Filmler mesela çok yer kaplıyor. Aman Allah'ım, burada bir sürü video var mesela. Sil sil diye bir video koymuşum mesela. 5 GB'lık. Bunu mesela buradan sağ tıklayıp çöp sepetine gönderebilirim. Zaten silmem gereken bir videoymuş. Şimdi şuraya tekrar dönecek olursak kitaplık diye bir yer var ve 108 GB yer kaplıyor. Ya bu kitaplık ne? İşte bu kitaplık arkadaşlar. Bakın burada uygulamaların abuk subuk dosyalarına yer ayırdığı bölüm ve bazen siliyorsunuz uygulamayı, dosyalar burada kalıyor ya da bazen uygulamalar da bırakıyor.
Bunlar neler? Atıyorum Spotify'da müzik dinliyorsun. Yani her seferinde bir müziği indirmesine gerek yok değil mi? Belli bir miktar 5 GB'lık, 10 GB'lık bir yer ayırır uygulama. Onları bilgisayarına indirir. Eskileri siler, yenileri hafızada tutar. Böyle bir geçici bir bellek oluşturur ama bunlar yer kaplar. Bir taraftan konfor sağlıyor tabii Spotify açısından baktığınız zaman ama bir taraftan da gereksiz yer kaplayabiliyor. Bir de her uygulama nereleri ne kullanıyor bilmiyoruz. Şimdi buradan iz sürerek buluyoruz arkadaşlar. Şu Application Support diye bir klasör var. İstersek şöyle bir Finder'da göster deyip klasöre direkt gidip buradan ulaşabiliriz ve buradaki klasörde ne kadar ne yer kaplıyor görebiliriz. Bakın burada klasör boyutuna göre sıralı. Şimdi şuraya sağ tıklarsak ad bölümüne, eğer sizde yoksa büyüklüğü aktifleştirin. Onun dışında görüntü menüsünden görüntü seçeneklerini göster dedikten sonra tüm büyüklükleri hesapla butonuna basıp saptanmış olarak kullanın deyin. Şimdi bunu yaptığınızda ne olacak? Bu klasörlerin boyutlarını hesaplayacak. Şimdi normalde hesaplı değil. Artık boyutuna göre sırala dediğim zaman direkt göreceğim. Şimdi genele gelelim. Ben sadece burada dosya tarayıcıda şöyle şu baş kısma geldiğimizde kitaplık bölümündeyiz. Şimdi iCloud Drive var. iCloud'u ellemeyeceğim. Ben zaten dosyalarımın orada olduğunu biliyorum. iCloud Storage Google Drive kullanıyormuş. Bunu da biliyorum. Ama mesela şurada cache'ler bölümü var. Zaten biz bu cache'lerle çok ilgileniyoruz. Aslında cache'leri silebilirsiniz korkmadan ama bazen küçük sorunlar ortaya çıkabiliyor. Mesela Cloud Kit'e gidelim. Burada Apple'ın bilmem nesinin klasöründe, bilmem neyin orada. Bakın şu 11 GB'ın izini ne kadar kolay sürüyoruz. Ve burada böyle bir dosyalar var. Ben şu üçünü direkt sileceğim arkadaşlar. Çöp sepetine taşı. Buradaki durum tamamen bu arkadaşlar. İz sürmekten ibaret. Şimdi gördüğünüz gibi CloudKit oldu 157 MB, bir anda düştü. Bakın Spotify'dan bahsetmiştim. Spotify'da gerçekten datalarını burada tutuyor. 1.5 GB kadar tutuyor datalarını. Şimdi cache oldu 4 GB. Devam edebilirim orada. Grup container'a girelim. Bakalım ne varmış şurada. Hep en üstte tutuyor. Bu çok güzel bir şey. Bakın burada bir ekran kaydı var. Çok enteresan. Aa, burası benim ekran kayıtlarım. Gerçekten aslında sorunlu. Burayı siz temizleyin eğer görürseniz tabii de ben şu an temizlemeyeceğim. Çünkü ekran kaydı aldığım için şu anda. Dolayısıyla orada duruyor olabilir. O yüzden korktum arkadaşlar. Orayı ellemiyorum. Bakın burası da böyle. Buradaki şu kitaplık bölümü tek tek iz sürüp temizlemeniz gereken bir yer. Kitaplığa girdikten sonra da korkmuyorsunuz. Özellikle şu cache bölümünden korkmuyorsunuz. Temizleyebilirsiniz arkadaşlar. Benim şu an çok makul gördüğüm için buradaki verileri ben engellemiyorum. Hatta hadi Spotify'ı da bir silelim yani. Spotify'da çöp sepetine taşıyalım. Hatta Spotify'ı bir açalım. Bozulmuş mu bakalım, bir hata verecek mi? Onu da sağlamasını yapmış olacağız.
Hiçbir sorun yok arkadaşlar. Mis gibi çalışıyor. Şimdi buradaki kitaplığı bu şekilde sile sile indireceksiniz. Ama bir kitaplık daha var. Şimdi tekrar videonun ortasına doğru dönüyoruz. O kitaplık da şurası arkadaşlar. Herhangi bir Finder penceresi açtığınızda şu kısma sağ tıkladığınızda Macintosh HD diye bir bölüm var. Buraya gelirsiniz. Biraz önce biz aslında hep şu kullanıcıların içinde gezdik. Yani Onur Akbaş'ın kitaplığındaydık biraz önce. Bir de sistemin genel dosyalarının durduğu bölüm var. Burası da direkt Macintosh HD'nin içinde duran bölüm işte. Burada da bir kitaplık var. Şimdi bu kitaplığa tıklayalım. Yine liste olarak koyalım böyle. Şu büyüklük sizde açık değilse bunu mutlaka açın ve biraz önceki gibi göstermiştim size görüntü seçeneklerinden tüm büyüklükleri hesaplayıp saptanmış olarak ayarlayın ki buradaki büyüklükleri görün. Şimdi çok önemli bir bölüm. Buradaki kitaplık genel sistemin dosyalarının durduğu yer. Bakın direkt en başta Application Support bölümü var. Giriyorum. Yine en üstte şöyle bir bölüm var. Giriyorum. Yine bak o 15 GB hep en üstteki beni nereye getirdi? 4K HDR gördünüz mü? Videolara getirdi. Yani aslında videolar burada duruyormuş. Ben o videoların yer kapladığı bölümü bulmak için bu yöntemi kullandım. Siz de artık öğrenmiş olduğunuz şimdi çöp sepetine taşıyabilirim. Buradaki dosyaları silmek için bu şekilde bir sistem giriş izni istiyor. Şimdi bir geri gelelim tekrar. Bakalım neler varmış başka. Şimdi 8 GB. Adobe'nin bir yer kapladığını görüyorum. Bayağı bir yer kaplıyor ama ellemeyeceğim. Application Support kısmı biraz tehlikeli. Yani uygulamaların kendi çalıştığı dosyalar da olabilir. Örneğin biz biraz önce duvar kağıdı uygulamasının aslında çalıştığı dosyaları sildik. Şurada bakın 13 KB cache bellek bölümü var. Burası sizde çok yüksek olabilir. Temizleyeceksiniz arkadaşlar. Burası da bu kadar aslında basit. Şimdi şu belgeler kısmında bir detay göstermek istiyorum. Benim en çok yer kaplayan belgem aslında Final Cut dosyasını kapladığı yer. Tabi siz Final Cut kullanmıyorsanız bir uygulama bu. Bu sizde olmayacak tabii ki ama ben şöyle bir şey göstereceğim. Ekstra bonus olarak siz Final Cut kullanıyorsanız sağ tıklayıp paket içeriğini göster deyip Final Cut'ın da kendi içindeki cache bellekleri vesaire silebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar genelde böyle arayarak bulabileceğiniz dosyalar. Buradaki işte içindeki projeleri görüyorsunuz. Bakın orijinal medyada bir 7 GB'lık yer var. Ben bunları silebiliyorum. Oluşturulmuş render dosyalarının şurada klasörden bunu direkt silebilirsiniz. Üçünü birden. Final Cut'ı kullanırken oluşturulan render dosyaları duruyor orada. Direkt hiçbir şey olmaz, silebilirsiniz. Şimdi buradan bir çöp sepetini boşalt diyelim. Ben çok yüzeysel yaptım video çektiğim için. Şimdi baktığınızda 267 sürekli de hesaplı 267'ye düştü. Yani nereden baksanız bir 40-50 GB ben şu anda tasarruf yaptım. Siz de bu şekilde tasarruf yapabilirsiniz. Bu arada Mac'lerle ilgili bana sorulan da bir soru o. Ben bir göstereyim size.
Ben aslında direkt SSD'm, kullandığım SSD paylaşacağım sizinle. Samsung Portable SSD T7 modelini kullanıyorum. Bunun hızı ortalama bir cihaz bu ama bunun üzerinden bile dosya çalışabiliyorum. Herhangi bir reklam, sponsorluk değil, artık sorulduğu için ben de paylaşayım istedim. Zaten süper hızlı, böyle mükemmel bir SSD değil ama çok küçük, çok iyi iş görüyor. Yazma hızı 1000 megabitlik olan, bir de bunun 2000'liği var. O tabii iki kat fiyatına satılıyor. Bu koyarım arkadaşlar, linkini açıklamalar kısmından bakabilirsiniz. Umarım yer açmayı başarmışızdır. Mac'inizi kaç GB'lık temizlediniz? Lütfen aşağıya yazın. Hatta benim bilmediğim bazı dosyalar varsa onları da yazın arkadaşlar. Ben de öğreneyim, siz de öğrenin. Yorumlarda biraz bu Mac'leri temizlemenin en iyi yöntemlerini bulalım. Uygulamalar var. Çok iyi uygulamalar var aslında ama ben Mac'in kendi temizlik uygulaması da bence gayet iyi zaten. Biraz manuel ilerliyor ama bence gayet yeterli arkadaşlar. Videoyu beğenseniz beğenmeyi unutmayın. Beni sosyal medyada takip edin tabii ki. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.